Gayrimenkul sektörünün e, bir e, alternatif enstrüman olarak sermaye piyasalarıyla e, entegrasyonunda nasıl bir yol izlenmeli sizce?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek gerekir. E, Türkiye'de gayrimenkul sektör, sektörü daha çok e, banka kredileri üzerine e, kurulmuş bir yapı üzerinden ilerliyor. E, aslında biz e, sermaye piyasada gayrimenkul sermaye piyasası ihraçlarıyla ilk e, doksan beş yılında G Y O'ların e, G Y O'ların halka arzı ile ilgili ilk tebliğ ile tanıştık. Birçok Avrupa ülkesinden çok daha önce. Ancak daha sonraki süreç içerisinde e, yeteri kadar derinleşemedik. E, mesela gayrimenkul yatırım ortaklıklarının gelişimi daha çok e, iki bin on yılındaki e, işte global finansal krizi e, atlattıktan sonra e, birçok halka arzla beraber e, yükseldi. Ancak geldiğimiz nokta itibariyle e, daha sonra da tabii iki bin on dört yılında gayrimenkul yatırım fonlarının tebliği geldi. E, son altı yıl içerisinde gayrimenkul yatırım fonlarının büyüklüğü altı buçuk milyara, G Y O'ların büyüklüğü de yaklaşık işte yirmi yedi yirmi sekiz milyar liralık bir büyüklüğe geldi. Toplamda baktığımız zaman dünyadaki e, menkulleştirilmiş gayrimenkul e, payı içerisinde çok yüksek bir hacme sahip değiliz. E, öte yandan e, banka kredilerinden bahsettim e, az önce. E, konut sektörü özelinden bahsedersek e, birçok e, konut alıcısı bankaya başvurarak kredi üzerinden konut elde etmeye çalışıyor. Bugün iki yüz on bir milyar liralık bir konut kredi hacmine ulaştık. E, doğal olarak e, ve bunun da yaklaşık yüzde elli yedilik bir kısmı üç tane kamu bankasının e, vermiş olduğu kredilerle ilerliyor. O çerçeveden baktığımız zaman aslında e, potansiyeli yüksek bir gayrimenkul sektörünün e, menkulleştirme yoluyla e, önünde çok ciddi kat edebileceği pozitif bir yol var. E, mesele aslına bakarsanız elimizdeki enstrümanları e, etkin ve verimli kullanmak ve bunları birbiriyle entegre edebilecek modeller geliştirmek.
Peki gayrimenkul kira sertifikaları yaklaşık üç yıl önce ilk ihracı yapmıştı. Siz ilgi talebi nasıl gördünüz?
E, şöyle ifade etmek lazım. Aslında e, çok değerli bir enstrüman bu. E, ancak belki yeteri kadar tanıtamadık yahut da e, o günkü konjonktür itibariyle e, çok fazla kitleye ulaşamadık. E, biz iki bin on yedi yılında e, Oxford'da e, Mart ayında bu konuyla ilgili daha ilk ihraç çıkacağı zaman bu konuyu dile getirdiğimiz zaman e, bu modelin çok başarılı olacağını e, ve eğer Türkiye'de başarılı bir şekilde uygulanırsa e, kendilerinde bunu ihraç edebileceklerini ifade etmişlerdi İngiltere'deki yetkililer. Ve hatta bizzat Oxford Üniversitesi'nin ilgili hocalarından bahsediyorum. Ancak bize yeteri kadar e, tanıtımı ve derinleşmesi mümkün olamadı. Hatta bir dönem e, dönemimizin, e, o dönemin borsa başkanının bir lafı vardı. E, borsada dört yüz bin lira daire, satış ofisinde altı yüz bin ama neden bize talep gelmiyor? Biraz bu noktada e, ürünü tanıtmakta e, Yeteri kadar e, pazarlama enstrümanı kullanamadık diye düşün, düşünmek lazım. Ama hiç geç kalmış sayılmayız. Çünkü e, konutu e, yatırım aracı olarak e, gören bir toplumuz. Yani genel anlamıyla baktığımız zaman e, konut birçok e, yatırımcı açısından, yani bireysel olarak e, gelecekte getirisi olan yüksek getirili e, bir enstrüman olarak değerlendiriliyor. E, bunu da tamamını alamayan yatırımcı açısından metrekare bazında e, bir satışla e, sağlamak ve bunu borsaya açmak ve teknolojiden de bu noktada faydalanmak, faydalanmak önemli olur diye düşünüyorum. E, tabii sadece gayrimenkul sertifikalarından bahsetmemek lazım. Beraberinde gayrimenkul yatırım fonlarının da özellikle konut sektörünün içerisinde çok derin bir e, paya sahip olma potansiyelini de ifade etmek lazım.
Evet, bu noktada tekrar Ali Bey'e döneceğim. Ali Bey, özellikle gayrimenkul yatırım fonlarının peki sermaye piyasalarında derinleşememesine dair sizin yorumunuzu da merak ettim.
E, şöyle aslında biraz e, mevzuatların e, yavaş yavaş esnetilmesine bağlı olarak e, ben e, gayrimenkul yatırım fonlarının daha geniş kitlelere e, erişebileceğini düşünüyorum. E, çünkü ilk tebliğ çıktığında, e, Levent Bey de beni ta- şey yapacaktır, destekleyecektir. İlk e, tebliğ yürürlüğe çıktığında gayrimenkul yatırım fonlarının sadece e, iskanı alınmış mülkler özeline yatırım yapması ve oradan hareketle e, katılım payı ihraç etmeleri e, imkanı sağlanmıştı. Fakat e, sonra otuz, yanlış hatırlamıyorsam otuz Kasım iki bin on altı tarihinde bir düzenleme geldi ve denildi ki eğer geliştirici e, Toplu Konut İdaresi, İller Bankası, belediye ya da iştirakleri ise bu anlamda gayrimenkul yatırım fonları devam eden projelere yatırım yapılabilir denildi. Fakat her ne kadar e, mevcut uygulamada biz gayrimenkul yatırım fonlarından bahsediyor olsak dahi aslında gayrimenkul yatırım fonlarının e, kapsadığı kitle henüz tebliğ gereği nitelikli yatırımcıya e, erişebiliyor. Dolayısıyla nitelikli yatırımcılar mevcut ortamda gayrimenkul yatırım fonlarının katılma paylarını alarak e, G Y F'lere ve onlara bağlı olarak gayrimenkullere yatırım yapma şansına sahipler. Henüz e, bireysel yatırımcılara doğrudan bir e, ihraç bu anlamda yok ama tabii dediğim gibi hani limitler daha da esnetildikçe, genişletildikçe gayrimenkul yatırım fonlarının da daha geniş ölçekte hem devam eden hem tamamlanmış projeler nezdinde hem nitelikli yatırımcılara hem e, tüm bireysel e, gerçek ve tüzel kişilere e, yatırım e, alma noktasında imkan sağlanacaktır diye tahmin ediyorum. O yüzden bu biraz geçiş süreci aslında. Yani biraz hem piyasayı görme hem e, yatırım fonlarına ne kadar ilgin olup olamayacağını da test etme ortamı. Ama dediğim gibi burada biz yavaş yavaş da gelişiyor aslında şeyler, piyasalar. Geliştikçe daha çok yatırımcının, daha çok e, kurumun bu ölçekte e, gayrimenkul yatırım fonları nezdinde e, yatırım tercihlerinin içerisinde bu katılım paylarını alacağını söylemek lazım. Bunu da şuradan e, vurgulamak gerekiyor. Biz e, Levent Bey de vurguladı, hep de vurguluyoruz aslında farklı ortamlarda. Biz hane halkı olarak e, gayrimenkulü hem bir barınma aracı hem aynı zamanda da gayrimenkulün kendisini fiziki bir yatırım aracı olarak da değerlendiriyoruz. Fakat geldiğimiz nokta itibariyle ve özellikle bu pandemi ortamının da bence geleceği de şekillendirdiğini dikkate aldığımızda farklı bir iklime doğru geçiş e, yapıyoruz. Burada teknolojinin de ben büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. E, geçiş yapıyoruz. Bu ölçekte yavaş yavaş ben bireysel yat- yatırımcıların e, fiziki anlamda gayrimenkulü bir yatırım tercihi olmaktan çıkartıp daha yoğun olarak gayrimenkule dayalı sermaye piyasası araçlarını tercih edeceklerini söyleyebilirim. Bunu da şuraya vur, e, bağlamak lazım. Çünkü bugüne kadar biz e, likidite riskinden gayrimenkul piyasaları özelinde çok da bahsetmiyorduk. Yani likidite riski, benim bir gayrimenkulüm var, ihtiyacım olduğu anda onu pazara sunarsa sunduğum noktada belli bir vadede eğer nakde dönebiliyorsa e, bu anlamda gayri, likidite riskinden, yani ne kadar geç dönüyorsa o kadar yüksek likidite riskinden bahsetmek gerekecektir. Bugüne kadar böyle bir risk vardı evet, ama çok da yatırımcıları etkiler nitelikte değildi. Çünkü ben pazara bir e, varlık sunduğumda bu belirli bir vadede üç ay ya da altı ay ya da biraz daha koşulları iyileştirdiğimde daha hızlı nakde dönebiliyordu. Fakat gelecek dönemler, ben pandeminin de burada büyük etkisi olacağını düşünüyorum. Likidite riskinin e, yatırımcılar nezdinde daha ön plana çıktığı, dolayısıyla yatırımcıların fiziki bir varlığı almak e, almaya kıyasla daha yoğun olarak e, o fiziki varlığa dayalı sermaye piyasası araçlarını kendi portföylerine dahil edeceklerini düşünüyorum. Burada da öne çıkan ürünlerden bir tanesinin gayrimenkul yatırım fonları olduğunu söylemek gerekir. E, ama dediğim gibi burada teknolojinin ilerlemesi ve e, koşulların biraz daha bireysele doğru, yani bireysel yatırımcıyı da kapsar nitelikte olmasına bağlı olarak G Y F'lerin hızla pazar payının artacağına inananlardan.
Hı hı. Evet, ilerleyen dakikalarda özellikle menkul kıymetleştirilmesinde teknolojiyle bağını da soracağım Ali Bey ama Levent Bey şu noktada hemen e, bunun yanıtını da almak istiyorum. Levent Bey, şimdi mevcut küresel konjonktüre de baktığımızda dış fonların bir miktar daha kesildiği, çünkü neden? Ülkelerin almış olduğu pozisyonlarla beraber dışarıdan fonların bir miktar daha kesildiği, içeride kredilerin geri ödememe durumuna bağlı bankaların üzerine bir miktar yükün bindiği süreçte sadece gayrimenkul yatırım fonları değil, emeklilik fonları, tüm bunları bir sepette toplayacak olursak e, kanun yapıcılar bunların derinleşmesini sağlama adına ne yönde düzenlemeler hayata geçirmeleri gerektiğine inanıyorsunuz?
Aslında tam da benim e, üzerinde çalıştığım bir modelden bahsetmek lazım burada. E, şöyle ki e, benim daha öncesinde e, büyük çaplı proje finansmanı için geliştirmiş olduğum emeklilik fonlarıyla gayrimenkul fonlarını, yatırım fonlarını entegre eden bir modelim vardı. Bu modelin e, konut e, piyasası özelinde daha da e, spesifik olarak geliştirdiğim bir e, yaklaşım var. Bilemiyorum ekranda yansıma imkanımız olabilir mi e, veyahut da e, sözlü olarak ifade etmek de mümkün. E, şöyle ifade edelim modeli. E, biz birer e, ve bankaya gidip beş yüz bin liralık bir daire satın almak istiyoruz. Ancak bunu sadece cebimizdeki yüz bin liralık bir e, ilk yatırım maliyeti olarak yüz bin liralık bir bedeli e, ancak cebimizde barındırıyoruz. Geri kalan dört yüz bini normal şartlarda bankaya gidip e, ödeme geri ödeme vademize göre yaklaşık olarak sekiz on yıllık vadede, ki zaten genelde Türkiye'de şu anda kredi ortalamaları e, yaklaşık on yıllara çıkmış durumda. E, şimdi bu dört yüz bin liralık e, krediyi kullanmak yerine aslında e, yeni bir düzenlemeyle emeklilik fonlarının e, altında bir gayrimenkule dayalı bir bireysel emeklilik sistemini tanıtmak e, ve vatandaşların ister doğrudan e, bu fon, konut fonlarına e, yatırım yapabileceği, ister de emeklilik fonları üzerinden alt fonlar şeklinde buraya yatırım yapabileceği bir mekanizmayı konuşmak lazım. Biraz daha aslında örneklendirmek lazım burada. İşte beş yüz bin liramız var. yüz bin lirasını fona ortak olacak şekilde e, fon katılım payı olarak aldık. E, dediğim gibi ister emeklilik fonu üzerinden ister doğrudan kurulan e, konut fonuna. Ardından da bakiye olan dört yüz bin lirayı e, her ay katkı payını eşit şekilde e, ödeme gücümüze göre ödeyebilme imkanımız var. E, burada hemen soru, e, akla gelecek olan soru şu. Peki finansman maliyeti ne olacak? Aslında burada en güzel tarafı finansman maliyetinin bankalardaki kredi e, faiz oranlarından bağımsız olarak gayrimenkulün kira değerlemesine endeksli olarak her yıl e, değerlenecek olan kiraya endeksli olması. E, her ay e, bu fona katkı paylarını ödedikçe vatandaş ve bunu eğer B E S üzerinden devlet düzenleme yaparsa yüzde yirmi beş devlet katkısını da üst limitten alma imkanına sahip olacak şekilde düzenlersek vatandaş her yıl o konuta, konut fonuna kendi konutu özelinde daha fazla sahiplik oranıyla e, paydaş olmuş olacak ve zaman içerisinde her yıl yapılacak olan kira değerleme ve gayrimenkul fiyat değerlemesi üzerinden ortaklıklar güncellenecek. Bu aslında bir noktada azalan ortaklık modeliyle gayrimenkul yatırım fonlarının e, emeklilik fonları vasıtasıyla birleştirildiği bir model. Sonuçta ne olacak? Günün sonunda on yıl vadede kredi ödemek yerine on yıl vadede fona katkı payı ödemeye devam edeceksiniz. E, bu da doğal olarak sizin e, hem daha düşük finansman maliyetiyle konut sahibi olmanıza e, olanak sağlayacak, hem de ilerleyen süreçte eğer arzu ederseniz konut fonundan dairenizi satın alıp çıkmaya veyahut da kirada oturup e, fonda biriken paranın getirisinden faydalanmak gibi bir imkanı size sunmuş olacak. E, bu anlamda e, bu, bu modelin e, hem geliştiriciler tarafında, e, hem fonlayıcılar tarafında hem de satın almak isteyen bireysel e, yatırımcılar açısından da uygun olabileceğini düşünüyorum kişisel olarak.
Peki Levent Bey, yabancı yatırımcı açısından da önemine değinmek gerekirse belki de ticari kısımda da neler söyleyeceksiniz?
Şimdi yabancı yatırımcının şu anda Türkiye'deki e, aslında güzel bir bilgi vereceğim şu anda. Yani tablo karamsar olsa da e, geçen hafta görüşmüş olduğum bir portföy yönetim şirketi e, hali hazırda yabancı yatırımcının Türkiye'ye akmaya devam ettiğini e, ifade etti. E, yani ha, hali hazırda Türk gayrimenkul yatırım fonları e, yabancı yatırımcılardan e, yatırım almaya devam ediyor. Şimdi burada iki tane önümüzde e, seçenek var. Bir tanesi konut sektörüne yatırım yapmaya devam etmek. Konut sektörü e, lokomotif bir sektör olarak karşımıza duruyor ve az önce ifade ettiğim iki yüz on bir milyar liralık bir kredi hacminin e, aslında e, G Y F'ler üzerinden e, de, de, devşirilmesi, evrilmesi söz konusu olabilir. E, yine bildiğim e, bir takım yabancı yatırımcıların, uluslararası emeklilik fonlarının e, konut fonları üzerinden Türkiye'de ciddi anlamda konut yatırımına yöneldiğini biliyorum. E, ve şu anda biliyorsunuz e, artan döviz kurlarına karşı yabancılardaki özellikle son dönemlerdeki alımlar da artmış durumdaydı bu Covid öncesi.
Evet.
E, burada fonlar üzerinden on on beş yıllık e, projeksiyonlarla e, emeklilik fonlarının Türk gayrimenkul piyasasına e, gerek konut özelinde gerekse ticari gayrimenkul getirileri üzerine yatırım yapmasını mümkün görmek lazım. Yeter ki e, fon mekanizmasını biraz daha derinleştirebilelim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Sümer ve Sayın Hepşen'e. C M R e, Strateji Kurucu Başkanı Doktor Levent Sümer ve İstanbul Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor